Klasiklerin kalbinin attığı kanala Üçsu Klasik Garaj'a hoş geldiniz. Şu an bir pazar sabahı saat altıyı iki geçiyor ve biz yola çıkıyoruz. Bir araç alma serüveniyle daha karşınızdayız. Bu sefer yüz yirmi dört değil yüz otuz bir almaya gidiyoruz. Karabük'e doğru yolculuğa çıkacağız. Bu emektar burada, otoparkta. Biz ise gariban polomuzla yola çıkıyoruz. Kanka anahtar parası. <laughs> Abi bir dakika, ha açıldı, açıldı, açıldı. Dakika bir gol bir ya. Kardeşim günaydın. Gariban polo. Pislik içinde.
Bunlar, bunlar bizim yükümüzü çeker. Baksana şöyle seveceğim arabayı da biz.
Kahrımızı çeker. Evet arkadaşlar, e, Bolu'ya yaklaştık. Kaç kilometremiz kaldı? Yaklaşık herhalde bir kırk elli kilometremiz kaldı Bolu'ya.
Aynen.
Yine soğukla mücadele ediyoruz. Ağzımızdan dumanlar çıkıyor.
Sigara içmiyorum.
<laughs> Duman çıkıyor.
Kamu spotu.
Kamu spotu.
Evet. Heyecanlı mısın Enes? İstediğin istediğin. iki bin yirmi altıdan dileğin ne?
Turuncu bir Tesla.
<laughs> Yani insanlar villa, ev, ne bileyim başka bir şey.
<laughs> Bak, bunu da buraya yazıyorum.
Porsche, Ferrari.
Not olarak alta düşersin. iki bin yirmi altıda bu araba yani istediğimiz tarzda çıkarsa, beğenirsek, alırsak iki bin yirmi altıda başka bir araç almıyorum.
Tamam. Dedi ve on gün sonra <laughs> turuncu Tesla satılık diye <laughs> turuncu Tesla'yı satıyorum.
on gün sonra <laughs> yani artık şey biraz yordu bu arabalar bizi. Artık uğraşmak istemiyorum. Alayım böyle güzel temiz bir şekilde. Onunla ilgilenirim, onunla uğraşayım. Bakalım ya, kısmet.
Ama alacağız gibi, ne diyorsun?
Ya ben arabaya zaten iki aydır yükseliyorum. Daha doğrusu iki senedir yükseliyorum ben arabaya açıkçası. Bana soran herkese bu arabayı attım. Bu arabayı alın diye. Ben sizden sonra alırım gibisine.
<laughs>
Kimse nedense öyle gidip almadı.
Kimse almazsa biz alırız.
Ya kimse almazsa biz alırız kardeşim. Alırız, bineriz. Keyfimizi yaparız. A- Arabayı uğraşıyoruz.
Tabii canım.
Sağa solda ufaktan tefekten. Bakalım ya. İnşallah olacak.
İnşallah.
Takipçilerimiz selam veriyor.
Ünlü oldun ha hemen. Ne yapalım, çıkalım mı? Hava kaç derece şu anda?
Hey Siri, hava kaç derece bugün? Hemen bakıyorum. iPhone kullanım, kullanmayı öğrenemedim daha. İstanbul diyor. Düzce'ye geldik kardeşim. Hava şu an dört derece.
dört derece mi?
Vallahi.
Ne diyorsun ya?
Hava dört derece. Birazdan suyun donma derecesine yaklaşacağız. <laughs> Ona göre hemen yola çıkmamız lazım.
Hadi gidelim.
Hadi gidelim.
Kardeşim Sıla yolu mu?
Gurbet yolu kardeşim.
<laughs> Bu arabayla mı?
<laughs> Biz fakiriz. Fakir gurbetçileriz. Tuvalet temizliyoruz Almanya'da. <laughs>
Evet arkadaşlar, Karabük'e geldik. yüzüncü yıldayız. Taha'nın yanına geldik, araç sahibi. Aracı da bir göster istersen. Şimdi bir arabaya detaylıca bakacağız. Zaten biz fotoğraflardan gördük. As- açıkçası detayını da biliyoruz da. Bir de şimdi araç sahibinden dinleyelim. Neler yapmış, neler değişmiş arabada. Eski halini de biliyoruz açıkçası da. Şimdi bir aracı inceleyelim. Daha biz gelmeden önce biz biraz geç kaldığımız için arabayı temizlemiş sağ olsun. Şey kanka, arabayı satacak ya, motoru falan silmiş iyice. Satma taktikleri bunlar. Zaten herkes biliyor bunları, tamam mı? <laughs> Ya motor tertemiz. Orijinal motoru değil mi?
Aynen bir üç. Fiat blok.
bir üç. Ee,
Kapağı Tofaş da alt blok Fiat.
Headers var.
Kanka zaten sen bu arabayla uzun yolda gidiyorsun sürekli.
Uzun yolda yapıyor.
Gittiğini de biliyorum.
Aynen.
Herhangi bir sıkıntısı, sorunu yok uzun yolda.
Yok daha bakımlarını yaptığımız sürece sıkıntı yok. Bugüne kadar yolda kalmadık.
Motor, yani motor mekanik olarak herhangi bir sıkıntı olmadığını söylemiştin.
Yok.
Zaten kendin de belli ediyor. Az önce çalıştırdık arabayı da. Hiçbir sıkıntı yok. Çalışmasında, motorun sallantısında herhangi bir problem görmedim ben. Uzun yolda bakmak lazım ama hiçbir sorun çıkartacağını düşünmüyorum açıkçası. Kaput içinde herhangi bir yerinde çürük vesaire de yok. Sen arabayı aldın ne kadar oldu ya bu arabayı alalı?
Şanzımanı zaten dört. Ben Ağustos iki bin yirmi üç Ağustos'ta aldıydım arabayı.
Bayağı olmuş. iki seneyi geçmiş.
İki, iki buçuk seneye yaklaştı. Aldığımda işte komple baskı balatasıydı, şanzıman contasıydı, işte teker bilyaları, fren balataları.
Kaç kilometre senin buradan gittiğin yol? Erzincan'a gidip geliyorsun.
yedi yüz elli kilometre aynen.
yedi yüz elli kilometre. İyi vallahi yani.
Hep sadece yakıta duruyorum bir de.
Ona da durman gerekiyor. Zaten arabada gaz var arabada ama benzinde kullanıyorsun.
He. Benzinde de kullanıyorum, gazda da kullanıyorum aynen.
Genelde benzinde kullandığını söylemiştin, evet. Arabanın torpidosu kaplama tertemiz. Ee, herhangi bir sıkıntısı yok. Döşemeleri, e, yani sırt kısımları orijinal, e, oturma kısımları onarım görmüş ama çok güzel şekilde yapmışlar. Taban halısı vesaire zaten tertemiz. Araba bu arada e, muayenesi yeni arabanın. E, tabanda vesaire herhangi bir yerinde çürük çarık hiçbir şey yok. Arka döşemeleri de göster. Şu zaten kaç?
on dokuz yirmi ay muayenesi var şu an. on dokuz yirmi ay. İşte iki bin yirmi yedi Haziran.
Çok iyi. Bu örtü olmazsa olmaz. Araba yetmiş sekiz model.
O deriye kışın oturma sıkıntı olduğu için.
Evet, o çok zor oluyor ya.
Ya da yazın sıcakta yakıyor.
Şimdi Taha e, ses sistemini alacak. Ses sistemini biz alamayacağız herhalde. Öyle gözüküyor. Bakalım artık o pazarlık aşamasında konuşuruz onları. Arabanın artı olarak e, farlar C M İtalyan, panjur İtalyan, tamponlar da kromodar olması lazım.
Panjur İtalyan. Evet. Jaguar depo kapağı var. Sileceklerimiz Mako.
Bunlar hep artı.
Vitaloni aynamız var. Ee, başka.
Jant lastik,
Gölgelikli ön camımız var.
jant lastik var şu anda ama onu e, pazarlık aşamasında bakacağız.
Jant lastiğimiz.
Jant lastiği biz teneke jant lastikle alabiliriz.
Aynen. Kornalarımız falan var. Koca kafa boş bir takım.
Araba şey olarak da piyasada gezen bir araba zaten. Ya gezen derken elden ele geçmiş bir araba değil ama piyasada bilinen bir araba plakasından.
Aynen. Ben bu zamana kadar üzmedim hani inşallah. O da beni üzmedi. Sizi de üzmez inşallah.
Ya burada yol iz yok biliyor musun? Ben yüzüncü yılın içinde hiç girmeyi sevmiyorum. Ben direkt buradan geliyorum karşılıktan eve öyle gidiyorum. yüzüncü yılın içi çok aşırı bozuk. Burada yol izi yok amına koyayım. Buranın memleket diye ben buradayız da işte.
Şu doğanın içinde sigara içiyorsun ya. Hiç yakışıyor mu ya?
Kardeşim, temiz hava gaz ayarım bozdu. Yok çıkamıyorum.
Evet arkadaşlar. Taha'yla anlaştık. Araba inşallah bize hayırlı olacak. Şimdi e, kaporasını vereceğiz. Yılbaşından sonra satışı yapacağız.
İnşallah.
Yılbaşından sonra otuz dört S T yüz otuz bir bize hayırlı olsun.
Evlat gitti. Hayırlı olsun.
Üzülüyorsun galiba biraz ama. Olsun, yabancı değil.
Var da yabancıya gitmedi.
Hadi hayırlı uğurlu olsun.
Hayırlı olsun.
Artık bizim garajda.
Evet arkadaşlar. Ne düşünüyorum?
Ha gayret, konuş artık.
<laughs> İstiyorsan şey yapalım.
Bizde.
Kaputu falan açalım, oraları falan da çekersin.
Tamam, aç şimdi.
Ha, dur sigaram içimde çok soğuk.
Dur adam sigara. Bizde ne imkansızlıklar vardı. Ben
Beni yerden yere vurup durmayın.